Herkese merhabalar. Yepyeni bir GTA 3 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Salvatore Leone'un görevlerini yapacağız. Ve bu dördüncü bölümümüz bu arada. Hemen şu aracımızı alıp bir gidelim. Önce biraz bir can alalım. Can aldıktan sonra da S noktasına gidelim. Canımız %15 kaldı. Hala da bize sıkıyorlar. Başka adam yokmuş gibi. Aslında başka adam yok. Yani bizim kadar belalı bir adam daha yok. Hemen bak bak bak. Kapıyı açıyorum. Canı basıyorum ve devam ediyorum abi. Bak bu kadar da profesyonelim bu oyunda. Hemen bir dayımıza gidelim. Bir dayımızın elini öpelim. Tony'nin görevlerini yaparken dayımızla tanışmıştık.
Business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria! Move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba.
Ayıp ya.
What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Ben bu ablayı bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut.
Bizi ilk başta satan karı değil mi ya?
Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me?
Bizim bu durumlara düşmemize sebep olan kadın değil mi bu?
And watch her. She can be trouble.
Değil herhalde, olsaydı tanırdık.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Onu bunu bilmiyorum. Çok oynak bir abla.
Yo, it's going off here at the planetarium. You're listening to me, Andre, the Accelerator, aka Mr.
Şu radyomuzu bir kapatalım. Evet, bu görevi tamamlamadan maalesef Tony'nin görevleri açılmadığından mütevellit Salvatore'un bu görevini yapmak zorunda hissediyoruz kendimizi ve limuzini bir kez daha kullanmanın şerefine varıyoruz arkadaşlar. Şşş, yanarsın. Yağlı boya, yeni boyandı. Ablayı bir yere bırakacağız herhalde. Ablayı sahile mi bırakacağız? Ne yapacağız? Orada mavi şeyi gördüm. Mavi ışığı gördüm arkadaş. Chico pull next to him.
Hi, Mira, it's my favorite lady. You looking for some fun?
A little or spank?
Allah Allah.
Hey, Chico.
Neler dönüyor lan burada?
Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the East End of Atlantic Keys.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Tam bir Flash TV oyunculuğunuz var. Kesin bu ablalarda bir sıkıntı var bence.
Come on, Fighter, let's go check out the
Bu ablayla bu Chico'da bir sıkıntı var bence. Neyse biz şoförlüğe devam. Biz öyle ne ettiğine sütlüğe kimseye bulaşmadan. Hadisenize lan. Partiliyor ablamız.
All right, Fighter, you wait here and look after the car while I go get sugar and butter, right?
Biz ne yapalım dedik? Pardon abi. Burada bekleyeceğiz. Bakıyoruz.
4-5 to all units. This is narcotics raid Atlantic Keys.
Polis girdi işin içine. Hem de SWAT timleri var. Abi 3 yıldız aranıyoruz şu anda.
Are you for real?
Olaylarla bir ilgim yok. Ben kimseyi tanımıyorum. Ha ben de 2 yıldızla aranıyorum şu an. Abla bin, abla bin diyorum da bin. Lütfen gidelim abla. Allah aşkına. Nedir ya? Ben nereden girdim bulaştım işin içine? Ben şoförüm ya. Tam polislerle hani ne oluyor burada falan filan derken haydi ablanın çıkmasıyla polis bize 2 yıldızı yapıştırdı ya.
In our black limo.
Polis. Yalnız limuzine çarpmayalım bak. Patronun limuzini benlik bir şey yok. Ama çarpma dedim o kadar da ya. O Uğurhan Escobar. Polis karakolun önünden geçerken bir an kendimi Escobar gibi hissettim. Neyse fazla hasar vermedik yine o yere. Yine iyiyiz yani. Hasar vermedik değil mi şu hala? Geri kaçalım. Teşekkür ederim. Ben de tam bu tarafa dönecektim.
Çok sağ olun. Gerçekten Allah razı olsun. Polisimiz iyi ki var. Ya birazdan gireceğim, bitecek olay abi. Niye uğraştırıyorsunuz ki yani? Gireceğim buraya, bitecek olay. Ya bitti. Gördüm, daha girmeden bitti yani. Nedir bu ya? Abla sen nerenin şeyisin?
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while.
Allah aşkına.
And you treated me really good with respect and everything.
İçeride ne yapıyordunuz siz?
Well, I better go. I'll see you around, I hope.
Ya bırak Allah sen ya. Arada Salvatore dayının hatırı var diye geldim ben buraya. Sen ne yapıyorsun? Evet, selamünaleyküm dayı. Cutting the Grass görevin ismi.
Leave us alone for a minute.
Bizi biraz yalnız bırak diyor.
The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where.
Liberty'de bir yerde spank yapıyorlarmış.
And they seem to know everything we're doing before we do.
Ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok.
We got us a rat.
Bu da kartellerle kafayı bozmuş.
There's a guy named Curly Bob works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning.
Luigi kankamın ismi de her yerde geçiyor.
We ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him.
İşten sonra diyor taksiye biniyor diyor. Taksiyle diyor onu takip et diyor. Ondan sonra diyor onu diyor öldür diyor. Önce diyor nerede spank yaptıklarını bul diyor. Sonra diyor onu öldür diyor. Bana diyor. Ne diyor aşağıda? Luigi'nin barına yakın bir yerde diyor park et diyor. Bu arabayla gidersek çok mu belli ederiz kendimizi ya? Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Ses ayarlarını biraz daha iyileştirdim. Radyoyu komple kapattım. İnşallah güzel bir kayıt oluyordur. Luigi kankamın barına gidiyoruz önce. Eski dostlar, eski dostlar. Ne zaman buraya gelsem de ateş ediyorlar bana zaten. Anlamıyorum ki. Ne oldu?
But not an inch.
Evet, taksi bu. Biraz bekleyeceğiz.
Uh-huh.
Evet, dayımız da bu.
Hey, look, but don't touch.
Hiç kendimizi çaktırmadan
Damn police.
takibimizi yapacağız. Ben de hiç çaktırmam biliyorsunuz mu?
Yani bu mesafe iyi. Bu dayı bir yere gidiyor. Biz de peşinden gidiyoruz. Hadi bakalım.
In the Navy.
Evet. Şimdi bakıyoruz.
Here comes our little friend, Mr. Big Mouth himself.
Were you followed? You know what goes on here is our little secret, amigo.
No, I wasn't followed.
Neler oluyor burada? Bu ablayı bir yerden tanıyorum
You got my stuff?
You should bank, squealer.
sanki ama
Now talk.
İnşallah düşündüğüm kişi değildir.
Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything.
And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about?
Heh, dayıyı bıraktılar öyle. Ya sen öyle yaparsan öyle olursun. Evet. Hakkın rahmetine kavuştu kendileri. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu görev bu kadardı. Kolay bir görevdi. Şimdi gideceğiz nereye? Tekrardan dayımızı ziyaret edeceğiz.
Watch the paint!
Allah Allah, bu arabalar da bugün bayağı bir yanmaya meyilli ha. Bu kaçıncı araba oldu? Evet, bakalım dayımız bizden şimdi ne isteyecek? Bomb the Base Ak 1.
Take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough.
Birinci bölüm diyor. Demek ki bunun ikinci bölümü de var.
The cartel has got bottomless funds from Pushing that spank crap. If we make an open attack on it, they'll wipe the floor with us.
Aynen. Spank yerini bulduk.
They must be making spank on that big boat that Curly led you to. So we got to use our heads. Or rather, one head.
Salvatore Leone.
Your head.
Ya gelmişin 80 küsür yaşına, bir ayağın çukurda, burada hala bana spank diyorsun.
I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone. If you do this for me, you will be a made man.
Yok efendim şey diyorsun, kartel diyorsun.
Anything you want.
Dayı ölmene 5 dakika kalmış ya. Ölmeyi unutmuşsun hatta sen.
Go and see 8-Ball. You'll need his expertise to blow up that boat.
Azrail seni bırakmış. Demiş ne hali varsa görsün. Sen hala nelerle uğraşıyorsun ya? Biraz namaza niyaza dur. Biraz bir kiliseye git. Ne bileyim artık. Bir pazar ayinlerine katıl, bir şeyler yap. Hala gelmiş burada bana yok işte spank yaptılar. Yok efendime söyleyeyim işte şöyle oldu da böyle oldu da yok 8 topun yanına git. 8 bolun yanına gidiyoruz bu arada. Eski bromuz. Kendisini bir kez daha göreceğiz. Hapishane arkadaşımız. Bu işleri hep o ayarladı bize sağ olsun. 8 top selamünaleyküm. Aha 8 top galiba bombayı yerleştirdi bize. Peki. Şimdi ne yapıyoruz? Bombayı biz kendi kendimize yerleştirdik. Bu da Akt 2.
Yo, my man.
Vay kardeşim.
Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks. I'll need $100,000 to cover expenses. But you know, with me, you get a lot of bang for your buck.
Bize bir şey olmaz mı? Bir şey olmaz mı?
Come back, brother, when you have the money.
100 bin dolar nedir ya? Bir 90-80 olmaz mı bize ya? Bize bir düş ya onu ya. Ayıptır ya. O kadar arkadaşız ya. Oğlum ne oldu? Ha? Yine ben.
Okay, let's do this thing. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands. Here, this rifle should help you pop some heads.
Oğlum biz cebimizden mi ödedik o parayı? Allah cezanı vermesin. Şu hale bak ya. Biz parayı bulmaktansa gidip cebimizden ödedik ya. Allah'ım yarabbim ya. Pezevenge bak, bir de arka koltuğa oturuyor. Bunun bir arka koltuk aşkı var zaten, çözemedim yani. Şoförün müyüm ben senin? Bak beni kötü kötü konuşturuyorsun. Bir arka koltuk sevdası var adamda ya. Çıldıracağım ya. Nedir bu ya? İşte gidelim de şu sniper'ı bir kullanalım ya. Keyifli görev olacak gibi geliyor. Bilmiyorum, sniper'ı verdi elimize. Kullanacağız herhalde.
Anasını satayım. Tony ön tarafa oturuyor. Paşamız arka tarafa oturuyor. Şoförüyüm ben sanki. Makam aracı bu da sanki. Gerçi bir makam aracı havası var bunda ama. Evet, herkes yerine geçsin. Mevzular kopacak dayı.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Tamam. Sen diyor ateş ettiğin gibi diyor ben başlayacağım diyor. Peki. Dayı inşallah başımıza bir iş gelmez ya. Bir sessizleşti ortam. Niye böyle oldu? Şuraya bak, bir sürü adam var arkadaş. Dayı 30 mermiyle ne yapacağım ben? Allah'ım yarabbim ya. Şu merdivenlerden çıkıp güzel bir konum alayım. Arka sokaklar Ali'yim şu anda. Çık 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 çatıya çatıya çatıya. Bambaşka bir hayat var. Arka sokaklarda. Lan. Zemzemle yıkanmış. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var. Arka sokaklarda.
All cars respond to Portland Harbor. Investigate reports of gunfire and explosions. This is 1080 Portland Harbor.
Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada diyerekten adamları temizledik galiba lan. Temizledik mi Hacı dayı? Başka kimseyi göremiyorum ben yani. Aynen temizlemişiz. Dın dın tı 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 tın tın tırırırı. Lan gemi patlıyor, adam koşa koşa kaçıyor. Bu nasıl bir şeyse artık. Evet arkadaşlar, gemi mefta. Oh, çok da güzel düştü. Kaç para kazanacağız çok merak ediyorum gerçekten. Güzel battı lan gemi. Titanic gibi.
Bakalım acaba kaç para kazanacağız? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. 150 bin mi kazanacağız? Yani lan 100 bin zaten cebimizden verdik. Ulan Salvatore dayı ya. Yaptığın ayıp var ya. 1,5 milyon muydu lan o acaba? 150 bin miydi? Tam anlayamadım. Galiba 1,5 milyondu çünkü 2,5 milyon paramız oldu bizim de şu an. Yo, 2500, 250 binimiz oldu. Yok, 150 binmiş arkadaşlar. Paniğe gerek yok. Çok kazanmıyoruz zaten. YouTube'dan da çok kazanmıyoruz. Hatta hiç kazanmıyoruz şu anda yani. Zaten böyle videolarda bir değişiklikler falan görürseniz anlayın ki ben YouTube'dan para kazanmaya başlamışım. Çünkü para beni bozar. Ben bozulurum parayla. Last Request diye bir görevimiz daha var. Dayımız hala bir şeyler istiyor.
It's my favorite cleaner.
Ben miyim?
I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate.
Hı hı. Beni çok seviyor dayı.
There's a car around the block from Luigi's club. The inside is covered in brains. We had to help some guy make up his mind, and it proved a little messy.
Hı hı.
Take it to the crusher before the cops find it.
Git diyor, arabayı al gel diyor. Dayı beni çok seviyor ya yalnız. Gideyim de şu arabayı alayım geleyim. Bu da güzel SUV araç. Hoşuma gitti. 4x4 herhalde bu. Ha hocam ne diyorsun? Luigi'nin oradaki arabayı al gel diyor. Gidelim de alalım da gelelim. Ne oluyor? The car's a trap. Meet me at the slip south of Callahan Bridge. Callahan Köprüsü'nün orada benimle buluş dedi. Kim lan o? Araba dedi, tuzak dedi. The car is a trap dedi. Dayı bize iş mi koyuyorsun dayı? Dur bir gidelim bakalım bu kimmiş. Ha şurada bir tünel gibi bir şey var. Buradan gireceğiz herhalde. Bir de girebilsem, bir de gidebilsem. Bu her kimse ya benim hayatımı kurtardı ya bana iş koyuyor. Bak izleyin şimdi.
Ama daha pembe olan bu tarafta, o yüzden burayı seçtim.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. The worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item.
Maria?
Don't ask me why. I don't know. Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too.
Bu Salvatore dayının manitası değil mi ya?
I've seen too much killing, too much blood. Look, this is a friend of mine, okay? She's an old friend. It's so good. She's someone we could trust.
Aha, Çinli Asuka.
Come on, enough with the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Benim ne suçum var? Ne dediyse yaptım ya.
Hain insanlar, hain insanlar.
Aha, bu ablaları kaçırıyorum ben şu an. Ben niye bu ablaları kaçırıyorum ya şu an? Ben onu anlamadım. Hadi şeyi anladık. Salvatore bize tuzak kurmuş. Eyvallah, Maria ablamız rahatça bize yardımcı oldu. Maria ablamız Asuka Çinli ablamızı getirdi. Tanıştırdı bizi. Sonrasında Maria ablamızla Asuka Çinli ablamızı ben kaçırıyorum. Nereye götürdüğümden de bir haberim. Arkamızda birileri var mı onu da bilmiyoruz. Ve her şey çok normalmiş gibi güvertede hala sohbet ediyorlar. Ne kadar da güzel ya. Güverte mi oluyor orası? Neresiyse artık. Abi siz şaka mısınız ya? Az önce burayı gösteriyordun, şimdi orayı gösteriyorsun. Dalga mı geçiyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir o yana bir bu yana. Zaten geminin yarısı su alıyor. Önden bakınca belli oluyor. Ben diyorum batacağız. Bunlar hala neyin peşinde? Abi gemiyi kullanmak ne zormuş ya. Evet. Neredeyiz? Hocam? Tokiler falan var burada.
Asuka and I are going to have to talk. Why don't you go cruise around?
You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs.
Oğlum bana ev mev veriyor bunlar.
Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
Hayırdır bunlara? Benim böyle şeylere ihtiyacım yok. Benim param var. Ben alabilirim.
Ne oldu? 20 binde para koydular cebime. Ne kadar güzel lan. Aha, Asuka'nın görevleri açıldı. Evet arkadaşlar, Salvatore'un görevlerinin sonuna geldik. Bugünlük de bizden bu kadar. Güzel de oldu. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız bunları yaparsanız çok sevinirim. Ufak da olsa bir emek harcıyoruz buna sonuçta. Bir şeyler için uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Abone olalım, arkadaşlarımızı davet edelim. Ne bileyim, bir şeyler yapalım. Hep birlikte büyüyelim istiyorum aslında. Çok da bir şey istemiyorum sizden. Abone olmak, like atmak, bunlar bedava olan şeyler, ücretsiz olan şeyler. İzleme yapmak, bunlar ücretsiz arkadaşlar. Normalde zaten internete en aşağı 70 lira para veriyorsunuz kişi başı. Bari ne yapın, böyle şeyler izleyin izleyin de dibine kadar kullanın şu interneti ya. Evet, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.